Arkadaşlar, sevgili takipçiler, bugün de yengeçle balık tutacağız.
Peyda
Şöyle yengeç topluyoruz arkadaşlar. Tabii elimizle topluyoruz. Evet, şunu aldık abi. Tamam. Abi hızlı olmamı söyledi arkadaşlar. Hızlı olmasam yengeçleri tutup toplayamıyorum.
Aha, aha, aha.
İkisi. Hani nerede? Vallahi mi? Abi bunu nasıl alacağım? Taşarız.
Taşı kaldır, taşı kaldır, taşı kaldır.
Aldım aldım. Ay mübarek.
Taşı kaldır.
Aldım. Arkadaşlar yengeci de böyle elle toplamak çok bilinç istiyor. Yoksa yani bilinçten kastınız elinizi ısıttırabilirsiniz. Şekil A'da olduğu gibi. Ay aldım aldım. Şu şekilde. Arkadaşlar yengece de çok güzel levrek vuruyor. Bu paylaşımı da sizle yapacağız.
Daha yok, gitti abi.
Hakan kardeşim de arabada. Onu getirmedik. Beraber inşallah güzel bir av yapacağız diye tahmin ediyoruz. O gitti abi. Onda yapacak bir şey yok. Şöyle az daha yukarıdan geç. Aa şurada var Mustafa. Şunu alayım dur. Dur dur dur. Tam senin yanında. Gitti mi?
Abi ne ya bu hak mı?
Yok. Normal. Getir bakayım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Aldım abi.
Aha, daha kaç tane var?
Dur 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 dur. Burada bir tane daha var.
Kaç tane var? Arkasında var.
Onu da aldım.
Daha da var.
Nerede? Onu alamam işte. Taş.
Aha daha böğründe ya.
Taş arasında. He, aldım.
Bak burada yine var.
Oh, düşeceğim lan. Mustafa.
Değil daha.
Onu alamam. İşte onu demek ki dediğim taşın su geldi ya.
Niye alamıyor? Yok tamam.
Dur.
Şimdi gitti mi daha altında daha.
Onu alamam.
Tamam geç.
Gel abi. Şu yüzeydekileri alalım. Taş arasındakiler sıkıntı oluyor. Aha şurada var.
Ha gitti.
Dur abi şunu alabileceğiz.
Abi.
Şunu alabiliyorum.
Daha da var. Daha da var.
Isırdı. Arkadaş.
Bir daha var. Karşıda bak. Daha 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 daha.
Şunu aldım. Gitti. Yapacak bir şey yok. Aldım abi. Getir.
Aha bir gel gidiyor.
Oo, şunu almam lazım. Onu aldık. Gel bakalım. Arkadaşlar.
Tarafa da var. Ee, abi tarafta var kesin.
Bu aylarda böyle sahil kısmında dalganın vurmadığı yerlerde, kayalıklarda av yapmak için topluyoruz yengeçleri. Dur bakalım denk gelecek mi yine. Abi şurada vardı, onu alamayacağım ya. Alamayacağım, taş arası.
Mustafa asıl asıl güzellik şunda baksana mübarek olan.
Kardeşin arasında var, o alınmaz.
Bu alınmaz ha. Abi öbürünü boş ver. Bunu aldık ki. Şurada da var zaten. Şurada da var abi, güzel.
Bak bir daha çıkıyor mu alttan neyse.
O daha çıkmaz. Değdi ha, taş şeyde. Bunu boş ver gel. Ha şurada bak abi, hakiki bak, asıl aradığımız bu. Bak gördün mü bak. Getir elini.
Tamam biliyorum, belli oluyor ben.
Ne kadar güzel, gördün mü? Böyle paylaşalım arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ön kolları sarı olmayacak. Siyah olduğu zaman şöyle. Yani siyah yakın kahve.
Böyle e, o ne köşede var.
Bunları topluyoruz.
Öyle ayağını gibi o arada onu alalım.
Şurada abi çok güzel ama şu. Şunu almamız lazım. Şu hem iri. Aldım. Aldım.
Bak karşı tarafta da var. Hemen karşı köşede bak daha.
O sarı yengeç.
Abi ne? Abi kara yengeç ama alamazsın.
O, evet o ondan ama nasıl alacağız? Dur bakayım. Ama hakiki pamuk alabildim, bunu aldım. Çok güzel. Arkadaşlar son yengecimizle beraber de nasıl toplanıldığı bilgisini paylaşmış olduk. Şöyle koyalım. Hadi meraya geçelim bakalım. Yengeçte levrek avını deneyeceğiz. İnşallah denk de gelir arkadaşlar. Arkadaşlar biraz minekop kötü atacağız. Daha sonra da toplamış olduğumuz yengeçlerle arkadaşlar levrek atacağız. Hadi bakalım devam edelim. Işığımızı söndürelim. Dur bakalım, bir şey aldık ama küçük bir şey. Ay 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 ay. Aman Allah'ım yavrum benim ya sen. Ay arkadaş. Dur kızım bakayım, dur dur dur, canını yanmasın. Evet arkadaşlar, minnacık minekop. Hemen gönderelim. Dur kızım bakayım. Şöyle aldık ama burada çok iri değil herhalde. Yo, iriymiş. Ayda. Bunu nasıl alacağız? La bu taş arasına girdi ya. Burası da kaygan ya. Nasıl? Ha, dur.
Hay maşallah. Güzel. Hay maşallah. Rabbime şükürler olsun. Evet, güzel bir kötekle devam ediyoruz arkadaşlar avımıza. Çok şükür Rabbime. Allah'ım vermiş olduğum nimetlere her zamanki gibi şükürler olsun Rabbim. Evet, güzel arkadaşlar, çok güzel. Ah. Dediğim gibi bir iki saat Minekop'la devam edeceğiz. Ondan sonra da Rabbim izin verirse, nasip ederse yengeçle devreye deneyeceğiz. Hadi kısmet bakalım. Boru kurdumuzu tekrar takalım arkadaşlar. Şunu biraz <clears throat> düzeltelim. Öyle soğuk ki arkadaşlar. Vallahi nefesimizi kesti bugün mübarek. Evet, ışığımızı tekrar söndürelim bakalım. Getir Gedalı, getir. Gedalı getir. Arkadaşlar iri balığa taktım. Çok kötü bir yerdeyim. La Mustafa neredesin? Gel. La sen neredesin ya? La Allah. Gel yanıma. Bak. Aha balık. Dur. Aha bak. Yavaş düşme aha. Aha la aha.
Gördüm. Aha. Bakamadım dur.
Mustafa tak şunu. Abi yavaş, hiç acele etme. La abi tut misneden de kaldır bari. Takacağım balığı ya. Tut misneden al şunu.
Takılmış.
Koy koy gedalın içine ha. Yavaş kendini tazele, balık bizde.
Ay maşallah. Arkadaşlar sağ olsun abim gelmese bu balığı alma şansım yok. Atar atmaz yapmıştı hayvan. Of, çok şükür Rabbime. Abi gel. Gel şu kuzuyu.
Alıyorum.
Hay maşallah. Hay maşallah. Sana dedim ya burada ben alacağım bu mübareği diye. Arkadaşlar şöyle attım yapıştı Mustafa, attım dedim ya sen.
Atar atmaz burada ya.
İçime doğdu. Ha bu tarafta arayalım bunu. Ya mübarek hayvan. Of. Allah'ım. Dediğim gibi bu mübarek kısmet oldu. Çok şükür. Abi bunu kurtar.
Tamam olacağım ben. Valla gedalı ta bırakmışsın ileride.
İleride değil mi? Evet arkadaşlar.
Ortamıza bari koy da.
La abi nereden bileceksin abi? Nereden bileceksin?
Bak bir daha oradan geçmiş. Az daha kesecekmiş.
Evet. Kesecekti ya dedim ya sana. Kısmet oldu yani. Evet çok güzel arkadaşlar. Hadi bakalım. Yutmuş abi.
Tamam ikisini birden yutmuş daha.
Bunlar eyvah, çıkaralım bakalım. Köstek mi keseceğiz? Ne yapacağız arkadaş?
Tamam
Boru kurtlarımızı takalım arkadaşlar. Birazdan da Allah izin verirse levreye geçeceğiz. O avı da muhakkak deneyeceğiz arkadaşlar. Biz hadi ışığımızı söndürelim bakalım. Abi hemen salalım onu. Gönder bakalım. Hadi bismillah.
şu yemleri halledelim geç.
Aynen. Neye bakacağım şimdi? Havuzun burtudan geldi. Gelincik var ya. Aynen. Hadi bunu da salalım bakalım. Geç bak. Ne, gene bundan geldi abi.
Zaten.
Bunlar bize kötü dadandı. Gel bakayım. Yürü. Bu balıktan sonra da levreye geçeceğiz. Dün akşam kararlaştırdık. Çok şükür Allah'a şeyimizi de topladık. Yengeçlerimizi de topladık. Bugün öyle bir plan yaptık. Çok şükür ilk planımızda avada denk geldik. İlk boru kurdu ve sülünezde kötek ve eşkine atalım dedik. Güzel de balık aldık. Hadi toplandık. Geçelim bakalım levreye. Bu balıktan sonra da levreye geçeceğiz. Dün akşam kararlaştırdık. Çok şükür Allah'a şeyimizi de topladık. Yengeçlerimizi de topladık. Bugün öyle bir plan yaptık. Çok şükür ilk planımızda avada denk geldik. İlk boru kurdu ve sülünezde kötek ve eşkine atalım dedik. Güzel de balık aldık. Hadi toplandık. Geçelim bakalım levreye.
Ver abi.
Şu gamışı al abi.
Kamışı kovayı ver.
Kovaya mı vereyim?
Lan benim kovayı ver. Dur.
Al abi.
Tut şu kamışı tut. Kamışı tut.
Dur. Ver şu kamışı bana. Taşınmak da zor.
Ufak kovayı veriyor mu?
Vereyim.
Ver ufak kovayı.
Tamam şunu bir tut abi. Ufak kovayı vereyim sana. Al abi. Tut bunları da. Hadi geçelim bakalım. Yeni meraya geldik arkadaşlar. Biraz da dediğim gibi yengeç atacağız.
Abi üçlü.
Üçlü tamam, değiştirelim abi. İkili yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi de dediğimiz gibi ne yapıyoruz? Levrekle arayacağız yengeçle beraber. Hemen geliyorum reis. Arkadaşlar ön koldan ikinci kola kancalarımızı geçirdiğimiz zaman bu işlem tamam olmuş oluyor arkadaşlar.
Makası ver abi.
Hadi ışığımızı söndürelim bakalım. Güzel balık gel. Evet arkadaşlar, siftahı yap. Ay maşallah, gel kuzum.
Dedim ben.
<laughs> Yavrum ne? Evet arkadaşlar. Güzel bir balıkla beraber geceye başladık. Allah'a şükürler olsun. Evet Hakan'ım, şansın bol olsun bakalım. Yengece de güzel balık vuruyor dostum.
Bak. Yengeç miydi bu Ercan Bey?
Dostum yengeç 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 yengeç. Baydı, direkt baydı.
Peki Ercan Bey.
Eyvallah kardeşim benim ya. Geceye başladık. Gel bakalım.
Sen gereğini yap.
Ah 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 ah. Evet arkadaşlar.
Ben balığın orada olduğunu tahmin
Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Şu ön koldan tutup buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Yemimiz budur. Evet, devam et abi. Arkadaşlar, dediğimiz gibi avımızı sonlandırdık. Çok şükür Allah'a. Son anda da gelen güzellik. Çok güzel Hakan, çok. Çok güzel. Evet, hadi bakalım.